Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün İzmir Aliağa bölgesindeyiz ve çiğ köfte, lahmacun, pide ile ilgili bütün merak ettiklerimizi Burak Bey'den alacağız. Hep beraber izliyoruz.
Ben Burak, 2 yıldır bu sektördeyiz.
Burada menü seçeneklerimiz nelerdir? Neler var efendim burada?
Ana ürünümüz çiğ köfte. Çiğ köftenin yanı sıra lahmacun, pide, pizza ve tatlılardan künefe, sufle, helva ve katmer bulunuyor. 2 yıldır biz bu sektörün içindeyiz ve 2 yıldır biz hep olumlu tepkiler aldık. Çok memnunuz şimdilik. İnşallah böyle devam etmesini umuyoruz.
Bu bölgede kaliteli çalışmalar ile hizmet vermeye devam etmekte efendim. Bir markadan sizlere seslenmiş bulunmaktayız. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşçakalın.